Hangi yollardan gidersen gel mutluluğu getiren bir şey var. Birlik ve dirlik. Eğer zaten böyle olmasaydı baba ölürdü. 6 tane oğlan 6 ayrı köşeye çekerdik ipi. O böyle bir konu yapar. Tekstilci olur, öbür plastikçi olur, biri bilmem neci olur. Kendi kendine işler yapardı. Birlik dirlik olmadığı için Sabancı gelişmesi, performansı olamaz.
Sabancıların en büyük kazancı da bu oldu. Birbirlerine sarıldılar. Baba Hacı Ömer ölünce anne Sadıka Hanım'ın etkinliği daha bir öne çıktı. Kardeşler birbirleriyle ve analarıyla adeta kenetlendiler. Sakıp Ağa gelişmeyi dünyanın yeni alacağı hali görüyordu. Artık sistemli büyümenin zamanının geldiğini hissediyordu. Kardeşlerini topladı. 1967 yılında Sabancı Holding'i Adana'da kurdular. Babasının çalışma sistemini de hiç değiştirmediler. Her alanda o konuyu en iyi bilenleri seçtiler. En değerlilerini yanlarına çektiler.